Kendi dünyamın içinde yıkık dökük yaşarken Ve yanlışlara nefsi heva açtığında koşarken Bıraktım hayatı O da beni bıraksa Sükunete varamadım Ne kadar ıraksa Dünya zor acımasız Bu da benim kuruntum ve geldiği kadar Gitseydim Rabbime huzuru bulurdum Ben böyle değildim ne oldu Yöneldim çıkmazlara Cennetten kovuldum ve batıp çıktım çamurlara Tıkandığım anlarımda Rükudan kalktığımda Secdeye vardığımda Ağlarken yanaklarımda Sükut iken dudaklar daha yıkırırken Sedam'da. Biliyorum her anımda O da benim yanımda. Bazen Olur göremezsin olsa gözün önünde Gösterilmesi icap eder uğra Kalbin ehline. Onlar ki gönül Ustaları halil iken Rablerine Nurundan nur sertmiş kerim olan Kalplerine. Sana bir tavsiye Can kardeşim aldanma Bu dünyaya Hep Yalandır Yanlışlar hep arar bulurlar seni Sakın sapma yollarına Bunlar hep masaldır Masal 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 Sana bir tavsiye can kardeşim aldanma Bu dünyaya hep yalandır Yanlışlar hep arar bulurlar seni Sakın sapma yollarına bunlar hep masaldır. Masal, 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 masal. Bir sorusuna galu bela demedik mi? Unuttuk mu misafiriz ona söz vermedik mi? Seni senden iyi bilirken bu yaptığın kelekti. Hatırlatmam için yarana tuz mu basmam gerekli? Helal haram çizgisi bildiğimce emektir. Terin aktıysa nimete o yediğin yemektir. Yüzsüzlük doyumsuz olup verdikçe istemektir. Din bilmiyorsan sükut edip dinlemektir. İnsanoğlu hiç doymaz. Bakmaz etrafına ve kara karanlığın içindedir ama gerek duymaz aydınlığa nüfuz ederken içine ki bir gurur duygular ve bazen de durur bakar ki kendisini de sorgular. Hayat bir hayırsız evlat, vermiyor artık yaşamak tat. Dakikalar bayat, avazım çıktığınca bağırıyorum, ediyorum feryat, yalvarıyorum, sızlanıyorum ya Resulallah şefaat. Sana bir tavsiye can kardeşim aldanma, bu dünyaya hep yalandır. Hep arar bulurlar seni Sakın sapma yollarına Bunlar hep masaldır Masal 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 Sana bir tavsiye can kardeşim aldanma Bu dünyaya hep yalandır hep arar bulurlar seni Sakın sapma yollarına Bunlar hep masaldır Masal, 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 masal